Evet, şu anda eleman sıkıntısı zaten var. Eleman yetişme yok, halfe yetişme yok. Mesela her bir halfeye kırk bin elli bin verdiğimiz halde zor buluyoruz. Yani bulma imkansız olmuş şu anda. Mesela bu okulların dört dört sekiz olması çırak yetişmesine sıkıntıdır. Mesela bizim zamanımızda babamız bizi götürdü, eti senin kemiği benim derdi. Biz o şekil mesela alıştık. Şu anda o yapma yok artık. Mesela birine getirdim, bir gün çalıştım, ikinci gün yapmıyor. Bu iş bana zor diyor, kirli diyor. Yani bu işi yapmıyorlar. Yani ondan dolayı biraz eleman sıkıntımız var. on yıl sonra yani bizim iş hemen hemen bitme şey durumuna gelir. Tükenecek şu an şu anda. He. Usta zor bulunur yani. Çünkü en son nesil bizi. Bizim de şurada bir on on beş yılımız kaldı. on on beş yıl sonra artık yaş kırk beş, şey elli beş olacak. elli beş olduktan sonra da çalışamayız bu işi. Ondan dolayı biraz sıkıntılı. kırk beş elli milyar verdiğimiz halde aylık çalışmıyorlar mesela. Beğenmiyorlar. Beğenmiyorlar.
Niye?
Ee, yok eziyetliymiş, yok şöyleymiş, böyleymiş diye beğenmiyorlar bizim işi. Ee, mesela yeni çıraklar rahat iş arıyor. E, rahat işte ancak masa başındadır. Meslek öğrenemezler bu şekilde.